Merhaba herkese. Umarım iyisinizdir. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler hissediyor. Sizinle ilgili güncel neler var? Bunlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Önce bir enerjisiyle başlayalım. Evet, bu okumanın enerjisine uymak için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki insan yeni bir başlangıca doğru gittiğini söylüyor. Hem hayatında hem de sizinle ilgili belli döngüleri bıraktığını söylüyor. Burada bakın çocuk resmedilmiş. Bu biraz masumluk, saflık, temizlik ve yeni bir başlangıca doğru gitmek enerjisi taşır. Ayrıca burada çok tatlı duruyor. <laughs> Ve burada diyor ki yani sizinle ilgili yeniden bir şeyleri gerçekleştirmek, belki yapamadığı şeyleri yapabilmek konusunda bir enerji açılıyor bu insanla ilgili, onu söylüyor. Ve bakın niyetleri gelmiş, girişimde bulunmak istiyor. Burada bir çocuk arzusu da olabilir, hayali. Çünkü girişim gelmiş ve size ikidir gösteriyorum. Ve burada bir niyetlerinin olduğunu söylüyor ama bu zamanla olacak bir şey. Zaten 4 sayısı gelmiş. Hani hemen değil ama böyle bir niyetleri var. Bir girişimde bulunmak istiyor. Sizinle böyle bir ilerleme düşüncesi var. Böyle bir hayalleri var. Ve bunların gerçekleştirilmesini istiyor. Ama bu aranızdaki dediğim gibi kısır döngüyü bir değiştirmek ve artık bir şeylere yeniden başlamak istediğini, bununla da birlikte kafasında, hayal dünyasında kendi kendine niyetler kurduğunu ve buna dair de zamanı geldiğinde girişimlerde bulunmak istediğini söyleyen bir insan var. O çok güzel. Bakın burada cesaret kartı geldi. Bu zamana kadar size karşı kendisini göstermiş, göstermemiş değil. Ama böyle bir duvarı varmış, kendisini koruduğu bir durum varmış ve artık bakın burada hep şu var. Burada parlayan ışık olması, bakın burada ve burada yani şunu hissettiriyor bana. Artık size ördüğü o kalın duvarlardan enerji anlamında çıkacak. Artık hani bunu değiştirecek ve o kendisini koruduğu, korumaya aldığı enerjiden uzaklaşacak ve bu enerjiden çıkacak, bunu değiştirecek anlamında gözüküyor.
Bu yüzden de bir cesarete gelme isteği var ve artık şuna niyet etmiş. Yani diyor ki ben hayatımda insanlar tarafından güzel anılmalıyım. İş hayatıyla ilgili başarı elde etmek istiyor ve niyeti bu. Bolluk ve bereket istiyor. Daha ona verim gelecek bir şeyler istiyor. İnsanlara karşı diyor ki bana karşı bir hayranlık olsun. Yaptığım işten de insanlar benimle ilgili olumlu düşünsün dediği bir nokta var. Şimdi size karşı da artık diyor ki ben diyor onurlu bir yoldan gitmem gerekiyor. O yüzden diyor cesarete geçeceğim. Enerjim bu şekilde. Çünkü diyor artık diyor biz zaten onunla çok döngü yaşadık. Çok sil baştan yaptık. Bu yüzden de niyetim diyor. İki tane niyeti var bakın. Bu niyetlerin içinde hem size adım atmak istiyor hem de diyor ki ben diyor biraz onurlu yoldan gibi. Bir de şu da o hissettirdi bana, biliyor musunuz? Şimdi bu insan hayatına bakıyor ya. Hayatına baktığı insanlar biraz şey olabilir arkadaşlar. İşte çok yani onursuz insanlar demek istemiyorum da hani böyle yetersiz gibi, yani daha o belki sadakatten uzak, belki ahlak değerlerinden uzak, belki o yani ahlak değerleri sadece din değil. Yani üslup olsun, bakış açısı olsun, saygı çerçevesi olsun ya da ilişkiye verdiği o etik değerler bunlardan uzak olmuş gözüküyor ve bu yüzden artık diyor ki yani diyor o ben onurlu bir şekilde bir yoldan gitmem lazım. Burada da sizi bulduğunu, yani siz onun için o şekilde geçtiğinizi düşündüğü için sizinle bir yoldan geçmek de istediğini söylüyor açıkçası. Hani bir şeyleri görmüş geçirmiş bir insan bu. Hani bu yokluğunuzu da görmüş gözüküyor. Çevresindeki birçok insan, birçok fırsat, belki birçok kadın olasılığı da olmuş. Bakın burada hem sorumlulukları var bu insanın hayata karşı düşündüğü, hem de biraz eğlence yerlerine gitmek istiyor gözüküyor ya da gidiyor. İşte bu eğlence yerleri, sosyal yerler ya da kendisinin böyle bir yeri olabilir. Bu tarzda bir düşüncesi var gözüküyor. Ve diyor ki hani bizim aramızdaki yol daha bitmedi. Bir yol var, gidilecek bir yol var bu insana göre. Daha yolumuz bitmemiş ve şunu düşünüyor zaten, hani yeni bir başlangıç yapmak istediğini söylüyor ya ve burada diyor ya, burada hani bir yolumuz var bizim, henüz bitmedi, daha gideceğiz, ilerleyeceğiz. Bu da uzun bir yoldur, kısa değildir, yani en az 2 yıldan verir ve beraber gideceğiniz yeni bir başlangıç olacağını söylüyor. Ama bu işiyle alakalı ya da sorumluluklarıyla alakalı da bu süre tutabilir, tutmuş olabilir. Burada sizinle alakalı çünkü yeni bir döngüye geçmek isteyen, bu olumsuz olan döngüyü bitirmek isteyen de bir insan var.
Bakın sizinle bir flört etmek istiyor, buluşmak istiyor. Burada yine niyeti var. Evet, görüşme isteği var. Yine niyet geldi. Ve bir yani o flörtte olur ya, işte birbirine mesela güzel sözler söylemek, işte sohbet etmek, <laughs> beraber flört etmek, dışarıya çıkmak, vakit geçirmek, buluşmak, yanaşmak, bu tarzda şeyler istiyor ve diyor yani böyle bir yolumuz var, biz buluşacağız, görüşeceğiz. Yani bunları istediğini söylüyor tabii ki de. Size dair onu düşünüyor. Ve sizinle çok sıcak ve samimi bir ortamda buluşmak istediğini söylüyor. Böyle kimsenin olmadığı, sadece baş başa olduğunuz sıcak bir ortamda ve çünkü şunu da hissediyor. Ben diyor sana karşı kendimi açabilecek bir insan olarak, yani güvenli bir alan olarak görüyor sizi. Hani oturup derdini anlatabilecek, onu anlayabilecek, ona destek verecek, yargılamayacak biri olarak nitelendirmiş sizi. Bu yüzden de güvenli bir alan olarak gördüğünü söylüyor size dair. Ve böyle sıcak bir ortamda da sizinle görüşmek isteyebilir. Aynı evin içinde de bulunmak istemiş olabilir ya da daha önce buluşmuş olabilirsiniz. Ama bu insan kendisini çok kısıtlanmış hissediyor olabilir. Bir takım psikolojik sorunları olabilir. Özellikle onu söylüyor. Bu hem gerçekten olabilir hem de sadece işte o zihni yorgunluğu, o zihnen çaresizlik hissiyatı olabilir ama bu insan kapalı bir alanda da olabilir. İşte bir askerlik durumu, bir mesela hapis gibi bu alanlarda da olmuş olabilir. Bu alanlarda sıkışmış olabilir ve bunu düşünüyor olabilir. O da, onu da söylüyor. Tabii bu kısım herkes uymak zorunda değil ama kendisini de kısıtlı hissediyor olabilir. Mesela çok fazla kuruntusu var bir. İkincisi kendisini o kadar sıkıştırmış ki, hani o kadar olumsuz duygular hissettirmiş, olumsuz şeyler yaptırmış ki bu yüzden düşündüğünde diyor yani ben hani nasıl toparlayabilirim, nasıl bu durumu çıkabilirim gibi. Kendisine böyle bir kısıtlı hissetme düşüncesi de var açıkçası karşı tarafın. Evet, böyle burada zaten haber enerjisi çok geldi. Enerjisine de geldi yani cesaret falan. Size ani beklenmedik bir şekilde haber gelecek bu insandan. Beklemediğiniz anda hızlı bir şekilde ve sosyal medya aracılığıyla geleceğini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde bir haber gelecek. Bu haberi alacaksınız diyor.
Çaba gösterecek sizin için. Sizinle ulaşmak istediği bir yol var ya da yol olduğunu bence ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu insan böyle şöyle bir şey hissettim burada. Hani bir takım ortamlara girmiş çıkmış, bir şeyler yapmış, etmiş. Şimdi de <laughs> şöyle bir durmuş, demiş ki ya benim güvendiğim, güvenebileceğim bir yerdi o. Şimdi oraya ben geri döneyim. Orayı için çabalayayım. Bir ona gelmiş bu insan. <laughs> Onu fark ettim. Burada onu söylüyor ve çaba gösterecek. Sizinle bir şeyler yapmak istiyor. Hani bir görüşme isteği var. Bunun için de bir adım atarak çaba göstermek istediğini söylüyor. Bunu gerçekleştirecek. <clears throat> Ve buraya bakın, size karşı maske taktığını söylüyor. Kendisini aslında yani güçlü durmaya çalışabilir. Etkilenmediğini söyleyebilir, söylüyor olabilir. Ama burada ben onun çok yorgun olduğunu, bu durumların onu çok yorduğunu ve hayata karşı da düştüğünü söylüyor. Ve bakın ben şey de hissediyorum. Hani size karşı şunu da göstermeyecek. Hani biraz sosyal şeyler var burada. Çevre var, sosyal insanlar var, farklı şeylerle uğraşmak var. Bunları sizden saklayacak ve göstermeyecek. Yani geçmişte deneyimlediği durumları size çok fazla anlatmak istemeyecek. Sadece sizinle konuşmak için geleceğini ben burada görüyorum. <clears throat> Çünkü bakın siz bu insanın içinde iz bırakmışsınız. Yani kendi kendine kaldığında, kendine yöneldiğinde ve kendisiyle yalnız kaldığında diyor ki ben diyor her şeyden kendimi kesmek istiyorum. Kendimi dinlemek istiyorum. <laughs> Ve burada tam konuşurken tıkandım, beni konuşturmuyor da. Evet, siz onun için bir iz bırakmışsınız. Bunu da sizden saklayacak ama size karşı böyle bir haber gönderme eğilimi var arkadaşlar. <laughs> Resmen konuşturmuyor aklınızdaki insan. Evet, burada dediğim gibi çaba göstermeyi isteyen ve niyeti de bu olduğunu söyleyen bir insan var. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Umarım sıranıza güzel şeyler olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.